Merhaba arkadaşlar. beş Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi Epsom Downs Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı iki, beş, üç, altı. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta dokuz numara tek olur. Daha farklı bir kurguda birinci ayağa daha çok at yazmak isterseniz iki, sekiz, üç yazılabilir. Ama dokuz numara tekimizdir. İkinci ayak bir, iki misli oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dört, altıyı ilave edebilir. Üçüncü ayak dört, on misli oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, on bir, dokuz, yedi, on üç, on dört, on iki, altı, üç, ikiyi yazabilir. Dördüncü ayak iki, dört misli oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, yedi, beş, on biri ilave edebilir. Beşinci ayak sekiz numara tek olur. Beşinci ayakta sekiz numara tekimizdir. Yine bu ata rakip ararsanız üç, beş, dokuz olabilir. Ama sekiz numara tekimizdir. Son ayak dokuz numara misli oyunlar için tek olur. Daha da geniş oynayanlar dört, üç, on bir, yedi, iki, sekiz. Hatta burada yazmadığım iki at kaldı. beş ile on üç. Onların da geliri var. Daha da geniş oynayanlar beş ile on üçü de ilave edebilir. Misli oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak dokuz tek. İkinci ayak bir iki. Üçüncü ayak dört on. Dördüncü ayak iki dört. Beşinci ayak sekiz tek. Son ayak dokuz tek. Tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.